Hepinize selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Ee, bu bir tatil videosudur. Umarım güzel olur. <laughs> Şimdi e, valizimi hazırlayacağım. E, yarın yola çıkacağız. Bakalım. E, çok bir şey almayı düşünmüyorum ama kesin e, dolabın hepsini götürürüm. <laughs> Saçımı hemen bağlayayım. Maşallah at yelesi gibi. Tüm videonun girişinde saçımı topluyorum. Çünkü ben bir işe başlamadan önce bu saç toplanacak. Kendime şöyle deniz ayakkabısı almıştım. Bunlar denize giremiyorum. Böyle ayağıma bir şey batacakmış korkusu beni mahvediyor. Eşyalarımı ayarladım. Valiz videosu bitti arkadaşlar. Geriye gezme ve tozma kalıyor. Evet, sonunda geldik. Şimdi markete gidiyorum. Bir şeyler yiyeceğiz. Ya e, otelde biraz karışıklık oldu yani. Ben bugün gireceğimiz yeri arayıp söylemiştim ama yazmamışlar. Yazmadıkları için de giremiyorduk yani. Allah'tan bir rezervasyonu iptal ettiler. Öylelikle girdik. Neyse işte geldik. Umarım güzel bir tatil olur. <laughs> Evet, e, bugün çok yüzemedim ama olsun. Günaydın. Saat altı buçuk. Ve ben plaja gidiyorum. Yani belediyenin plaj ücretsiz yapması güzel miydi, kötü müydü bilmiyorum yani. Paralı olsa da olmazdı. Ücretsiz olduğu için şu an plaja e, şezlong kapmaya gidiyorum şakasız. Ve gözlerimin altına bakın. Neyse neyse manzaramız güzel diyerekten kendimi kandırıyorum. Beni görenler deli diyor mudur acaba kendi kendine konuşuyor diye. Evet.
Ee, şimdi duş aldım, şükürler olsun. Aşırı yorulmuşum, sabahtan beri dışarıdayım ve kolumun şurası yara oldu. Büyük ihtimal bikiniden kaynaklı. Çok tuzlu suda durdum, ondan da olabilir. Dudaklarım falan da aşırı kötü oldu. Neyse. <laughs> Fotoğraf çekimine gideceğim birazdan. Ee, bakalım. Güzel fotoğraf çekinebilecek miyiz? Evet, şurada. Ee, şurada çekindim. İnşallah güzel çıkmıştır. Şimdi eve gidiyorum. Yemek yiyeceğim. Sonra da akşam sahilde annemle bir çay içeriz herhalde. Evet, diğer bir günden merhaba. Ekranım pislenmiş. Ee, günlerin hepsi birbiriyle aynı olduğu için daha fazla çekmeyeceğim. <laughs> Şimdi dondurma almaya gidiyorum. Aşırı sıcak, böyle baygınlık geçireceğim. Bayağı yandım. Daha bir gün oldu bu arada. Efes'e gitmeyi düşünüyoruz. Bir de burada Apollon mu ne varmış? Bir şey var. Unuttum şu an. Yanlış söylemeyeyim. Ona bakacağım. Gidersek görürüz. Her yer böyle çok güzel. Bugün yani neredeyse son günümüz diyebiliriz. Şöyle gidiyorum. Havlularımı şezlongda bıraktım. Umarım <laughs> kimse almamıştır. Büyük değiller mi yani? O tarihte bunları nasıl yapmışlar?
Hala su alınıyorsa su demek.
Şimdi Apollon Tapınağı'na gel. Neden? Çok mu kayıyor?
Kenarlara bak.
Oturarak inelim.
Kenarlara bak yani. Kenar kenar. Bir ayak kenarda olsun.
En mantıklısı. Şimdi niye merdiven yapmamışlar? Düşeceğim. Bile para atmışlar. Gözüküyor mu ki? Şimdi telefonumu düşüreceğim. Şöyle kendimi de çekeyim ya. Hep başkalarını mı çekeceğim? Evet, iyi ki gelmişiz ama babam burası mı Efes mi diye bir seçenek yaptı ve biz burayı seçtik. Efes'e inşallah bir dahakine gideriz. Yani merdivenin büyüklüğüne bakın.
Aa isimler orada geliyor. A'lar orada.
Şuradaki resimler, onlar hepsi gitti, hepsi Hitit kabartmaları mı?
Hı.
Bir anlamı var.
Cengiz
Tabii.
Yani böyle bence tutunmak için yapmışlar.
O tutulma olabilir.
<laughs>
Belki buradan ihtiyarlayınca çıkamayınca tutunmak için belki.
Bence de böyle tutunmak için yapmışlar.
Bunlar tutulma olabilir de o kabartmalar tutulma değil.
Ama yine de yani
Ya atıyorum tutarsa.
devasa. Yani evet.
Bunların da bunun olduğunu.
Hepsi şu sütun gibiymiş.
Söylüyor mu nerede, neresi olduğunu videonun?
Evet, Apollon. Apollon tapınağı mıyız ya?
Yapamaz, vinç kaldıramaz onun bir taşını. Bak hepsi blok blok, yuvarlak yuvarlak şöyle.
Tek pişmanlığımız öğlen on ikide gelmemiz galiba.
Ama annem öyle işte.
Şu tapınağın taşları, hepsi bu bloklar var ya yuvarlak bisiklet gibi. Teker. O dışarıdaki taşların hepsi o.
O zaman diyorum binanın devasalığını düşünebiliyor musun diyorum.
Yani
Değil mi?
Burada
Akıl
şu arka,
çoğu
almıyor.
arka tarafta da vardı, gördünüz mü bilmem geçtiniz.
çoğu taşları bakın şu çevreye ördükleri duvarlar var ya. Oralara buranın taşları.
Ha, evet.
Bakın oradaki o taşların yerinde eski bahçe duvarı, çevre duvarı değildi.
Evet, bunlar belki de düştü buralara.
Burada
Evet, baksana burada çok güzel böyle oymalar var. Böyle şey gibi, çiçek gibi, lale gibi. Bu buraya böyle koymuşlar. Bence bu buradaymış. Şimdi Akhisar'ın meşhur e, kuzu çevirmesini yemeye geldik. Öyle.
Çok güzel bu ya. Bunu masama aldım. Bu da çok güzel ya. O kadar çok güzel şey var ki böyle seçerken arasında kaldı. Bu da çok güzel. Böyle bunları kombin seçtik. Onu bunu bir de bir tane daha var. Bunları böyle mutfağa böyle asacağız inşallah. Bunu da balkona asacağız. Bu da çok güzel. Gidip hemen yerine asalım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben de editleyince göreceğim. Ee, görüşmek üzere.